Bugün on dört Eylül. Ukrayna'nın her yerinden ceviz topluyoruz. Bedava. Baksana şu kocaman. Bir tanesini ağaçtan kırdım. Bakayım bir. Şurada küçük bir tane düşmüş. İçi bayağı tazeymiş. Oh, elimi bulaştırdım. Tamam. Tadı bayağı güzelmiş.
Я тоже хочу.
Hmm. Gördüğünüz gibi bütün parklarda, caddelerde, her yerde bulabiliyoruz. Ve kimse bunları toplamıyor. Hepsi böyle düşüyor yerlere. Baksana bir sürü. Bir gün bunları toplamak lazım. Biraz toplayıp evde götürüp evde kırayım kendime. Oo, çok uzakta çok güzel olanlar var da sadece elimin yetiştiklerini şöyle bir bakayım. Şurada iki tane var. Oo, şurada güzel bir tane varmış.